Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, peygamberlerin aleyhisselam kıssalarına devam ediyoruz. Hazreti Meryem oğlu İsa dedik. Onun kıssasından 3 başlığı inşallah çalışmak istiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İstihfafun ve temerrudun. İstihfaf ne? Hafife almak. Temerrud ne? İnat etmek, isyan etmek. Evet, yine İsrailoğullarının iki vasfından, iki özelliğinden bahsediyor. Ve vulide ortaya çıktı, doğdu, değil mi? Vulide ortaya çıktı, doğdu. Fihim içlerinde el istihfafu hafife alma ortaya çıktı. Bil enbiyai peygamberleri, bakın bir harfiyle gelmiş. Vel ictirai aleyhim. Bu ictiranın kökü nedir? Cüret, yani onlara karşı cürette bulunma, onları dinlememe ve onlara saldırma ve onlara dil uzatma. Bakın ictira da ala ile geliyor. Hatta öyle ki bil katl, yani onları öldürme bile, öldürmeye kadar onlara cürette bulunma. Ve teamülü bir riba, ve o ne ortaya çıkmıştı? Burayı biz atıfla nereye bağlayalım? Bu istihfafa bağlayalım. Dolayısıyla bunu da fail olarak söyleyelim. Teamül ne? Muamele etmek. Yani alışverişi nasıl yapmak? Alışveriş muamelesini bir riba, faizle. Evet, faizle muamele etmek, faiz alışveriş yapmak ortaya çıkmıştı. Vel abes, abes ne? Boş, boş görmek. Yani abes görmek. Bit tealimi diniye, yani dini eğitimi veya dini öğretileri abes görmek, boş görmek. Yine ne çıkmıştı onlarda? El gılza. Gılza nedir? Kabalık, değil mi? Vel cefaf. Cefaf da kuruluk demek. Yani katılık. Evet, gılza, kabalık ve kuruluk ortaya çıkmıştı. Ve yine ve da'aful atıfe. Da'af ne? Zaaf demek. Zayıflık yani. Atıfe ne? Şefkat, merhamet. El insaniye, insani. Yani insani şefkat zaafı, insani merhamet zayıflığı onlarda ortaya çıkmıştı. Ve tecerredet. Tecerrede sıyrıldı, soyutlandı. Tecerrede. Hani mücerret ne demek? Soyut demek. Soyutlandı. Kulubu kethirin minhum. Onlardan çoğunun kalpleri soyutlandı. Yani kalplerinden çıktı. Neyden soyutlandı? Min hubbillahil halis. Yani halisane, sırf Allah sevgisi onların kalplerinden sıyrıldı, çıktı. Ve rahmeti, Ve yine kalplerinden ne çıktı? Bunu nereye bağlayalım? Min, değil mi? Miner rahmet ve miner rahmeti alel insan. Yani insana olan merhamet çıktı. Mehma kâne asluhu ve fasluhu. Aslı faslı ne olursa olsun. Yani bizde bu nasıl geçiyor? Aslı nesli diye geçiyor. Arapçada aslı faslı diye geçiyor. Aslı, sınıfı, kökeni, yani ne olursa olsun insana merhamet kalplerinden çıktı. Ve bakın mini yine burada düşüneceğiz. Ve min ihtiramil insaniye ve insani hürmet, insanlığa hürmet onlardan çıktı. Ve kâdu, bakın neredeyse bu yaklaşma fiiliydi. Bunun da ismi haberi var. Buradaki vav kâdenin ismidir. Neredeyse unutuyorlardı. Yani burada unutuyorlar derken artık unutuyorlardı. Veya geçmişe göre kötülüğe yaklaşma durumu, yani unutmaya yaklaşma. Evet, artık unutuyorlardı meani, manalarını. Neyin? El muasat. Muasatın 2-3 manası var. Birincisi teselli demek. İnsanları teselli etmenin anlamını, manasını unutuyorlardı. Başka? Taziye. Bakın taziye de bu anlamda. Taziyenin manasını unutuyorlardı. Vel müsavat. Müsavat nedir? Eşitlik, değil mi? Eşitliğin manasını unutuyorlardı. Vel birri vel kerem. İyiliğin ve keremin manasını. Ve kanu idiler yu'minune iman etmekte idiler. Bin nübuvvat veya nübuat, yani peygamberliklere ve risalat ve risaletlere iman ediyorlardı. Yani daha önceden. Vakat kethuret çoktu fihim içlerinde el enbiya peygamberlerde çoktu. Ve zaharat. Bakın bu zahara ile kethura hemen aynı manada. Çok çoktu. Suhufuhum sahifeleri bi ehbarihim. Yani onların haberlerinden bahseden sayfaları da çoktu suhuflar veya sayfalar. Lakinnehum ancak onlar kat esbahu olmuşlardı. Fiz zemenil ehir son zamanda la yu'minune iman etmez olmuşlardı. İlla ancak bima vafeka. Vafak ne? Muvafık diyoruz ya, onaylamak yani onayladığı şeylere. Hevahum hevalarının, yani kendi nefislerinin, arzularının uygun gördüğü, onayladığı şeylere ancak inanıyorlardı. Yine ve eyyedehum teyit ettiği, vurguladığı fi siretihim hayat tarzlarının ve ahlakihim yani ahlak Ahlaklarında ve hayat tarzlarında olan şeylerin vurguladığı, işte teyit ettiği şeylerin onayladığı artık düşünce biçimlerine, yaşam tarzlarına inanıyorlardı. Ama men intekadehum, ama kim diyor? Buradaki emmayı Türkçedeki emma diye de çevirebiliriz. Ama men kim intekadehum. İntekade ne? Eleştirmek, tenkit etmek, kınamak. Tenkit zaten bu o kökten aynı. Onları kim eleştirse, tenkit etse ve hasebehum ve muhasebe etse, yani hesaba çekse veya sorgulasa, sorumlu tutsa, ve daahum ve onları çağırsa, ile dini sahih, doğru dine, sahih dine çağırsa, vel hakkı sarih, açık hakka, yani net, açık hakikate çağırsa, ve ıslahil hal ve durumlarını düzeltmeye çağırsa, aduhu, ona düşmanlık yapıyorlardı, ve harabuhu ve onunla savaşıyorlardı. Ve kânet idi indehum, onların yanında ceraetun, bakın az önce geçti, cüret yani, değil mi? İçtira demişti ya, cüret vardı. Alel bühti, yani bühtanda bulunmaya, vel iftira ve iftira etmeye bir cüret vardı. Yani çok kolay bühtanla iftira hemen hemen aynı şeyler. Evet, bühtan ve iftirada ne yapıyorlardı? Çok rahattılar. Yani çok cesurdular. Ve kitmanil hak ve hakkı gizleme vardı onların yanında. Buna cüret etme vardı. Buna cesaret vardı. Ve şehadetü zur ve yalan şahitliğe cüretleri vardı. Evet, yine devamında ne diyor? Ni'metullahi, bu diğer başlık, Allah'ın nimeti ala beni İsrail, İsrailoğullarına Allah'ın nimeti. Ve kanu idiler ümmeten, ümmet idiler, temtazu seçilmiş, bakın seçilen, imtiyazlı yani, imtiyazlı bir ümmet idiler. Anil ümemil muasırati lehum. Evet, bu temtaz bakın an ile geliyor. El ümem milletlerden veya ümmetlerden, el muasırati lehum onlarla muasır olan, yani onlarla aynı asırda yaşayan diğer milletlerden seçilmişlerdi. Neyle? Bi hakikati tevhid. Tevhid akidesiyle. Ve zalike bu da sırru tafdilihim, yani onların üstün kılınmasının, tercih edilmesinin ala gayrihim başkasına hine izin, o zaman başkasına tercih edilmesinin nesiydi? Sırrıydı. Evet. Ney? O tevhid akidesi.
Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki, ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, uzkuru hatırlayın nimetiye nimetimi, elleti o ki en'amtu size verdim, aleykum üzerinize, ve enni ve ben faddaltukum sizi üstün kıldım, alel alemin alemlere, yani bir dönem sizi üstün kıldım hatırlayın buyurdu. Diğer başlık nukranun lil cemil. Evet, bu bir kalıp ifade. Nukranul cemil diye de geçiyor. Yani nankörlük demek veya kıymet bilmezlik. Evet, değer bilmezlik yani kıymet bilmezlik, nankörlük. Velakin fakat teserrabet. Teserrabene sızmak. Sızmıştı ileyhim içlerine onlara bi hükmül ihtilat. İhtilat ne? Başkalarıyla karışma. İhtilat hükmüyle veya ihtilat yoluyla. Buradaki hüküm manasına suret, yol diye de bir anlam verebiliriz. Yani hükme. Karışma hükmüyle, başkasıyla karışma yoluyla ve mücavereti şuub ve halklarla komşuluk. Bakın mücavere ne? Komşuluk. Şuub ne? Halklar. Hangi halklar? El müşriketil veteniye. Veteni ne? Putperest. Putperest müşrik halklarla komşuluk nedeniyle. Bakın buradaki hüküme ne dedik? Neden, suret. Evet, nedeniyle sızmıştı. Ve bituli uzaması nedeniyle el ahdi dönemin, devrin, zamanın bit tealimil enbiya yani peygamberlerin öğretilerinin döneminin, devrinin uzaması nedeniyle. Yani peygamberlerden bayağı bir uzak kaldılar. Ne sızmıştı içlerine? Bakın buradaki teserrebenin faili ta nerede? Burada. Akaid. Akaid sızdı. Yani inançlar. Nasıl inançlar? Zaife. Bozuk demek. Bozuk, yanlış, sapık. Evet, bozuk inançlar sızdı içlerine. Başka? Bakın vav ile fail devam ediyor. Adat, adetler, gelenekler, cahiliye, cahili adetler sızdı. Vakat abedu tapmışlardı el-icle buzağıya fi Mısır, Mısır'da ve baleğu, baleğu ne? Abarttılar, ileri gittiler, ulaştılar. Fi takdisi Uzeyr. Evet, Uzeyr'i kutsamada ileri gittiler ve ta'zimihi ve onu tazimde, yani onu ne yapmada? Yüceltmede. Hatta öyle ki yani hatta Türkçedeki hatta da diyebiliriz. Tehattav ne yaptılar? Sınırları aştılar. Haddi aştılar, ileri gittiler. Tehattav bihi onun hakkında hududel beşeriye yani beşeri sınırları, insanlık sınırlarını aştılar. Yani ne dediler? İşte Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Ve belagat ve ulaştı Bihim, bakın onların neyi? El vekaha, küstahlık değil mi? Bihim onlardaki deme. Onlardaki küstahlık. Burada vekaha belaganın faili oldu. Evet, küstahlık ulaştı ila nereye? Bakın ila tabi belagayla gelecek bu yine. En nesebu isnat etmeye, nispet etmeye kadar ulaştı o küstahlık. Bazı a'mali şirk, bazı şirk işlerini yani şirk amellerini, vel vetheniye ve putperest amellerini ve a'male sihri, sihir amellerini, sihir işlerini, vel küfri ve küfür işlerini, vel ef'ali şeni'a ve diyor o şeni yani alçak, o çok böyle kötü, çirkin işlerini, fiillerini ila ba'dil enbiya, bazı peygamberlere, bakın nesebuya bağladık. Yani bazı peygamberlere isnat etmeye kadar ne yaptı o küstahlıkları ulaştı. Yani bütün bu şirki, küfrü, o kötü işleri bazı peygamberlere isnat etmeye başladılar. İşte Süleyman da sihir yapıyordu dediler haşa. وَلَمْ يَتَّقُ اللّٰهَ fihim. İçlerinde Allah'tan korkan ne olmadı? Kalmadı. Evet, Allah korkusu ve Allah'tan korkan kimse kalmadı diyor. Burada kalıyoruz. İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.